Dostlarım harika ötesi bir soru. Çok zor değil fakat içinde bir sürü kazanım var. Parabol, parabolünden tutun kümelere, kümelerden tutun çözüm kümelerine, çözüm kümelerinden tutun olasılığa kadar. Ee, içinde en az kelimesi geçtiği için ve olasılık geçtiği için insanlar biraz korkabiliyor. Doğrudur ama sıkıntı yok. Biz yavaş yavaş tane tane soruyu çözeceğiz. Şimdi bizim burada A, B, C ve D sayılarımız varmış ve bu sayılar bir, iki, üç, dört, beş ve altı kümesinin elemanlarından oluşacak. Yani burada bir küme var. Bu kümenin içerisinde birden altıya kadar olan rakamlar var. İşte bunlar A, B, C ve D'yi oluşturuyormuş. Örneğin A altı olabilir, A bir olabilir, A üç olabilir. A üç olurken B de üç olabilir. C beş iken D de beş olabilir. Bunu karıştırmayın lütfen. Aynı olabilirler. Birbirinden farklı demediği için. Bize iki tane parabol verilmiş. Fx eşittir x kare artı ax artı b ve gx eşittir x kare artı cx artı d parabolleri verilmiş. Buna göre f ve g eğrilerinin en az bir noktada kesişme olasılığı kaçtır? Şimdi dikkat edelim. Biz iki tane eğriyi, bu eğri dediğimiz şey parabol de olur. İki tane bir parabol bir eğri demek zaten. Ben iki tane eğriyi veya iki tane parabolü ben kesiştirmek istiyorsam, yani e, bunlara bir ortak çözüm yapmak istiyorsam ne yapıyordum? Bu ikisini eşitliyordum. O halde öncelikle bunu yapalım biz. Ne yapalım? X kare artı ax artı b'yi ben gelip x kare artı cx artı d'ye eşitleyeyim arkadaşlarım. Bundan sonra şuradaki x kareleri direktmen götürebilirim. Hemen ne yapıyorum biliyor musunuz? Buradaki ax artı b'nin yanına şuradaki cx artı d'yi atıyorum. Ax artı b değil, öyle yazmayayım, şöyle yazayım. Daha güzel olacak. Ax eksi cx artı b eksi d düzenleyerek yazdım. Eşittir sıfır diyorum. Hemen burada ax eksi cx de x parantezine alabilirim. Daha güzel olsun. A eksi c parantezi hemen şöyle kapattım. X'i yazdım ve burada b eksi d eşittir sıfır oldu. Bu benim ortak çözümümdü. Şimdi A, B, C ve D'ye ben ne verebilirim? İstenen bölü tüm durumu hatırlıyoruz. Olasılık dediğimizde aklımıza bu gelmesi gerekiyordu. İstenen bölü tüm durum. Şimdi burayı dikkatli dinleyin. Tüm durum nedir? Ben iki tane parabolden bahsediyorum. Burada A x kare, belki şöyle söyleyeyim. X kare artı ax artı b parabolü değil mi? X kare artı ax artı b parabolü. Yahu buradaki a beş olabilir mi? Evet olabilir. Buradaki a altı olabilir mi? Evet olabilir. Sonuç olarak buradaki a bu kümedeki birden altıya kadar olan rakamlardan herhangi birisi olabilir. O halde burada altı tane sayıdan bir tanesini ne yapıyorum? Seçiyorum. Mecburen bir tanesini seçmek zorundayım. altının birlisi dedim. İşin bitti mi? Hayır. Çarpı dedim. Neden? Daha B'yi seçmedim. Peki B A'dan farklı olmak zorunda mı? Hayır. Yine B'yi de buradaki altı tane rakamdan bir tanesi olarak seçebilirsin. altının birlisi çarpı. Neden çarpı? Daha işim bitmedi dostum. Bak x kare artı cx artı d'den bahsedeceğiz. Şimdi de onu da hemen yazıyorumsa x kare artı cx artı d. Yahu buradaki c ve d'yi de sen yine altının birlisi çarpı altının birlisi diye yazamaz mısın? Evet, mantığı anladık sanırım. Bura anlaşıldı. Şimdi istenen duruma gelelim. İstenen durumda ben ne yapmak istiyorum? En az bir noktada kesişme olasılığı. Bakın çok dikkat edin buraya. En az bir noktada kesiştirme olasılığı vardır bir. Ve en az bir noktadan e, fazla. Yani iki veya üç, hatta sonsuza dek gidebilir. Sonsuzdan kastettiğim şey tüm reel sayılarda çözüm kümesi olmasıdır ki birinci dereceden bir denklemde, şimdi şuraya çok dikkat ediyorsunuz. Şuraya çok dikkat ediyorsunuz. Birinci dereceden bir denklemde ben eğer e, çözüm kümesini reel sayılarda istiyorsam x'in katsayısını sıfırlamaya çalışırım. X'in katsayısını sıfırlamaya çalışırım. Burada b eksi d'yi de sıfırlarım. Neden bunu söylüyorum? Şimdi iki tarafı da sıfır eşitlerim. Bakın bura, buranın ne? Şurası ne? Sıfır. O halde ben buranın da tamamını ne yapayım? Sıfır yapayım değil mi? Buranın tamamını da sıfır yaptığımda a eksi c sıfıra eşit olsun. Bir de b eksi d sıfıra eşit olsun. Şu an siz burada ne yapmış oldunuz? X'in katsayısını sıfırlamış oldunuz. A eksi c sıfırsa b eksi d sıfırsa bu eşitlik sıfır eşittir sıfıra döndü. Yani bütün reel sayıları kapsadı. Nasıl oluyor bu? X'e gel sen burada bir ver. X'e gel iki ver. X'e gel üç ver. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ver. Fark eder mi? Hayır. Çünkü zaten x'in katsayısı sıfır. Sen sıfırla neyi çarparsan çarp. Bütün reel sayıları koy x'in yerine, yine de bu eşitlik sağlanacaktır. O halde burada a eksi c eşittir sıfır ve b eksi d eşittir sıfır olma olasılığı nedir? Buna bakacağız. O da şudur ki, hakikatte şudur ki a'nın c'ye eşit olması, b'nin de d'ye eşit olması gerektiğidir. Diğer tarafa attım hemen. Buradan şunu söyleyebilirim. A'nın c'ye eşit olma durumu. Örneğin A'ya ben bu altı tane rakamdan birini seçtiğim zaman C'ye de mecburen onu seçmek zorunda değil miyim? Evet. Diyelim ki altının birlisini seçtim. Hangisi olsun? Bak beşi seçtim. Hemen beşi boyadım. beşi seçtim. Yahu şimdi gidip C'nin dördü seçme olasılığı var mı? Hayır, yok. Mecburen C'de neyi seçecek? beşi seçecek. Yani onun için birin birlisi dedim. Çarpı diyorum. Dikkat edelim. Daha işim bitmedi çünkü. Burada B'nin D'ye eşit olma olasılığı vardı. E yine aynı şekilde burada B'yi altı tane rakamdan bir tanesi olarak seçemez miyim? Evet, seçebilirim. altının birlisi çarpı. O zaman diğerini de mecburen onunla aynı seçmek zorundayım. O da birin birlisi. Hadi sallıyorum, o da şu olsun. üç olsun. beş de seçebilirlerdi. Hiç fark etmez.
Burada bütün hepsini alabilirler. Şimdi dostlarım artı diyorum. Şöyle buraya uzatıyorum. Neden? Daha işim bitmedi mi? Şimdilik şu kısım bitti. Bu kısımda işim bittiği için araya artı çektim. Bir tane daha olasılık var. Onu yazmam gerekiyor. Burada ben ne yaptım şu an? A, e, reel sayılarda, yani buradaki x'in çözüm kümesinin reel sayılarda birden fazla noktada kesiştiğini söyledim. Şimdi bir noktada kesiştikleri, hani en az bir noktada diyor ya, birden fazlasında kesiştirdim. Şimdi bir noktada kesişsin. O nasıl olacaktır? Bak dikkat et buraya. Tekrardan yazıyorum. A eksi C parantezi kapatıyorum. Mecburen bunu tekrardan yazmak zorundayım. B eksi D eşittir sıfır. Dostlarım, birinci dereceden bir denklemde x'in katsayısı sıfır değilse bu denklemin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Şimdi gel buraya, x'in katsayısı a eksi c sıfırdan farklı olursa, ben burada a eksi c'yi sıfırdan farklı yaparsam, ya düşünün mesela şöyle yapalım. beş x, beş x artı altı eşittir sıfır olsun. Burada x ne gelir? X eşittir eksi altı bölü beş gelir değil mi? altıyı diğer tarafa attım, beşe böldüm. Bakın burada çözüm kümesi ne oldu? Bir elemanlı geldi. Eksi altı bölü beş geldi. Bu neyden kaynaklandı? X'in katsayısının sıfır olmamasından. E şöyle bir şey olsaydı sıfır çarpı x e, eksi sıfır olsaydı mesela eşittir sıfır. Bak burada x'in yerine ne yazarsan yaz burası sıfırlanıyor. E, burada sıfır çarpı x artı beş eşittir sıfır yazabilir misin? Hayır. Bu hatalıdır. Burada sıfır artı beş beş yapar ama beş de sıfıra eşit değildir. Öyle bir şey zaten soruda verilirse direktmen hatalı diye e, kabul edersiniz ki öncüllü sorulara yaparlar onu da. E şimdi ben şunu demeye çalıştım. Burada x'in katsayısı sıfırdan farklı fakat burada b eksi d'nin e, sıfırdan farklı e, olması gerektiğini söylemem. Yani b eksi d birbirine eşit de olabilir. B eksi d birbirinden farklı da olabilir. E, o zaman şimdi diyorum ki A C'ye burada eşit olmayacak. Tamam. Ama B ve D için bir şey söyleyemiyorum. Onları da virgül şeklinde yazdım. B ile D birbirine eşit de olabilir. B ile D birbirinden farklı olabilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle A C'den farklı. O halde ben burada A için altı tane rakamdan bir tanesini seçeyim, tamam mı? altı tanesinden birini seçtiğimde artık o seçtiğim sayı, hemen burayı siliyorum. Şöyle siliyorum. Bakın yeşille boyayacağım. A için ben burada biri seçtim. Şimdi gidip buradaki C'nin biri seçme imkanı yok. Kalan beş tane sayıdan bir tanesini seçebilir. altının birlisi demiştim. Şimdi beş sayıdan da bir tanesini seçti. Daha işim bitmediği için çarpı dedim. Burada ne yapıyorum artık? altının birlisi çarpı altının birlisi dedim. Bu nereden geldi hocam? B ve D için geldi bak. Sen burada B ve D'ye e, herhangi bir kısıtlama koydun mu? Hayır. Bunlar altı tane sayıdan herhangi bir tanesi olabilir. İkisi de birbirinden farklı olmak zorunda değil.
O halde burayı düzenleyecek olursam altı çarpı altı artı altı çarpı beş çarpı altı çarpı altı bölü altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı. Dostlarım buradaki altıları ortak paranteze alırsanız şöyle olacaktır. otuz altı çarpı e, altı, şöyle hemen şöyle yazalım. Ee, <laughs> karıştırdım bir dakika. Şöyle yapalım bir dakika, burayı silelim. Kafam çok karıştı çünkü. Ya buradaki altıları bir sadeleştirelim mi? Buradaki altıları sadeleştirdiğimde, yani otuz altı ile sadeleştirdiğimde şunlar gitti. Burada bir kaldı. Burada otuz kaldı değil mi? E, otuz ile biri topladığımda otuz bir bölü otuz altı geldi. Şuradaki işlemi yaparsınız. Benim şu an kafam çok karıştı. Yoruldum çünkü bugün. Umarım anlatabilmişimdir. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Bunlar moral oluyor bana. Tamamen video çekme kaynağım bunlar. Beğeniler ve yorumlar. Yoksa gerçekten çekesim gram gelmiyor. E, Çünkü bir emek veriyorsunuz ve karşılığını alamayınca insan kötü hissediyor değil mi? Peki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.